Gerçekten büyülü bir an. Kahramanların ve efsanelerin doğduğu bu büyük destanın yeni sayfası tutkulu taraftarların katkısıyla daha da özel bir hal alıyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Besiktas against Fenerbahce.
Futbol zamanı. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Beşiktaş, Fenerbahçe'ye karşı. Hem eski hesaplaşmaların hem de taze umutların maçı olacak. Pasını verdi. Şahane bir müdahale. Szoboszlai. Szoboszlai! Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Evet, bugün kolay kolay alt olacak gibi durmuyor.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Şevçenko şimdi. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Cruyff'ta top. Şimdi Dominik Szoboszlai'de top. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Hepimizin tanıdığı bir oyuncu. Afrika'nın en başarılı futbolcularından biri. Büyük Samuel Eto'o.
Evet, gelmiş geçmiş açık ara en iyilerden. Güçlü, etkili ve gerçek bir forvet. Zamanının en iyi savunmacılarının bile korktuğu bir oyuncuydu.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Hernandez. Szoboszlai. Szoboszlai! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Tehlikeli bir pas. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Bir taç fırsatı. Beckenbauer. Hedefini bulamadı. Saliba topu uzaklaştırdı.
Vinicius Junior'da top. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Golsüz eşitlik devam ediyor. Gareth Bale pası yakalamak istiyor. Vieira koca bir neslin idolü. Şimdi Dominik Szoboszlai'de top. Szoboszlai! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Beşiktaş için kontratak fırsatı. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Aradan gönder, iyi vurdu. Gol! Fenerbahçe'nin golü! Ve avantajı ele geçiriyorlar.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
The goal scorer for Fenerbahce after twenty-eight minutes is number ten, Andrei Shevchenko.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Fenerbahçe hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Sola yolluyor. Carlos kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Yükseklere çıkıyor. Yönü pek iyi kontrol edemedi.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Ağır baskı meyvelerini verdi. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Beckenbauer sert bir müdahale yapıyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Beckenbauer. Beckenbauer karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Evet, yardıma ihtiyacı var ve takım arkadaşlarının bunu hemen fark etmesi gerekiyor. Hem de hemen.
Offside'e yakalandı.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Cruyff'ta top. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Harika performans. Cruyff'ta top. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Ronaldinho, güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Pas isabetsiz. Jude Bellingham aldı topu. Tam koşu yoluna attı. Ve gol geliyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
The goal scorer for Besiktas after forty-three minutes is number ten, Johan Cruyff.
Beşiktaş skoru eşitledi.
Johan Cruyff.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Johan Cruyff.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Davetkar bir top. Ronaldinho. Daha iyi paslar gördük.
Two added minutes has been indicated.
Ronaldinho. Rakibi uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Skor eşit. İki tarafta farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti.
With the father of a boy in the green backpack, kindly contact a nearby member of staff.
Fenerbahçe ikinci yarıya başlayacak.
Fenerbahçe hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip.
Ve vurdu! Gol!
İşte bu kadar. Daha ne yapılabilir ki? Resmen bu iş için doğmuş. Övgüyü hak ettiğini bir kez daha kanıtladı.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Beşiktaş artık önde.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Gareth Bale güzel bir fırsata sahip. Güzel sıçradı. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Eto'o müthiş fırsat. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Substitution for Besiktas, number seven, Eto'o. Number ten, Johan Cruyff. Number twenty-two, Roberto Carlos.
Beckenbauer topu uzaklaştırıyor.
Coming on the field, number forty-five, Osimhen.
Thuram kanada doğru yolluyor.
Number eighteen, Dembele. Number two, Giuseppe Bergomi.
Bellingham, Dembele ilerlemenin yolunu buldu. Topu uzaklaştırmak için orada. Nefis bir müdahale. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve atakları şimdilik sona erdi. Fenerbahçe tekrar deneyebilir. İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı. Ousmane Dembele şimdi kurtulmayı başardı. Beckenbauer geri adım atmıyor. Savunmayı sürdürüyor. Szoboszlai şut atmak için davetiye beklemeyen bir isim. Gareth Bale mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Sanırım offside. Evet, offside. Topu kapıyor. Riqui Puig. Beckenbauer. Ronaldinho. Etrafında kimse yok. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Tony Adams ayağını koyuyor.
Substitution for Besiktas. Number twenty-one, Cafu.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number nineteen, Bellingham.
Çok güzel fırladı. Ve topu ağlara yolluyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Fark iki oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Sıyrılabilecek mi? Ve şut geliyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Muhteşem bir kurtarış.
Szoboszlai kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Müthiş bir kafa. Göz korkutan bir deneme.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Ronaldinho. Topla buluşan Victor Osimhen. Büyük şans. Çok güzel. Geri yolladı. David. Hakem köşe vuruşu.
Diyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güzel bir pas geldi. Orta gönderdi.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Pas isabetsiz. David. Dembele. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Kaleyi gördü. Büyük şans. Serginho. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Yakınında rakip yok. Geçmeyi başardı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Van Basten topa sahip. Serginho topu açıkta yakalıyor. Kafaya çıktı. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Sert bir çekişme. Can sıkıcı bir durum. Serginho vites yükseltiyor. Yaratıcı bir pas deniyor. Çok yaklaştı ama başarısız. Defansın arkasına harika bir pas. İşte şans. Kaleciden büyüleyici bir hamle. Maç sona eriyor. Fenerbahçe futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözler önüne serdi. Çoğu zaman
Vay yalnız. Çok iyi animasyon yapmışlar. Harbi sağlam yani. O beleş Isco iyiymiş. Ha, başka oyuncu yokmuş, okey. Türkiye Ligi'ni ne zaman getirecekler ya? Seçmeli oyuncuyu. Ferdi. Ferdi.
Bu iyiymiş lan. Harbi alınır ha.